Dönemdeki kayyum deneyimlerinden bilmeliler ki bizler kayyum atanmış belediyeleri değil sadece, oy hırsızlığı yaptığı belediyelere de, kaçak seçmen, göçek seçmen getirdikleri, kayyum seçmen getirdikleri belediyeleri de büyük bir onurla, halkımızın sahiplenmesiyle, halkımızın iradesiyle kazandık. Yüz bin tane kayyum atasanız da, yüz bin tane darbeci valiyi bu binalarda oturtsanız da, yüz bin tane darbeci kaymakamınızı da oturtsanız da halkın iradesi tecelli edecektir. Halkın iradesiyle bizler seçme ve seçilme hakkımıza, bir yurttaş olarak sahip olduğumuz seçme ve seçilme hakkımıza sahip çıkacağız. Bu darbe Kürt halkının iradesini çalmak isteyen bir darbedir. Kürt halkı bir bütün olarak bu darbeye karşı tek vücut olarak Türkiye'deki diğer halklarla, Türkiye'deki demokrasi güçleriyle, kadınlarla beraber darbeye karşı bizler özgürlük ve demokrasi mücadelesini yükselteceğimizin sözünü bir kez daha burada veriyoruz. Ve kayyumcu iradeye asla rahat vermeyeceğiz. Halkın iradesi bu sokaklarda olacak. Halkın iradesi kadınların derneklerinde dayanışmasında olacak. Halkın iradesi çocuklar için kurulmuş olan kurumlarda olacak. Sahada olacak, parklarda olacak, kahvehanelerde olacak, evlerde olacak. Bu iradeye hep birlikte saygı, sahip çıkacağımızın sözünü burada bir kez vererek, bir kez daha vererek hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Mücadeleye devam, mücadeleye devam diyorum.
Em jî ji hevseroka xwe ya giştî re spas dikin ji bo axaftinê wê. Niha jî em ê mafê axaftinê bidin hevserokê xwe yê D B P ê Genel Eş Genel Başkanê xwe Birêz Keskîn Bayindir.
Gelê me hêja, gelê me Batmanê, yên Êlihê, yên bi xîret, yên bi rûmet, hûn bi xêr hatin, ser sera, ser çavan re hatin. Ev xwedî derketina we, ev xwedî derketina gelê me Batmanê, bila bizan be yên li kêleka me, em ê teneke vê ve girê bidin, em ê teneke bi siyaseta wan ve girê din û ji Batmanê ji Kurdistanê paş ve bikişînin. Digot me destê xwe dirêj kir ji bo Kurda re, lê îro dest dirêjiya îrada Kurda kirin. Gelê Kurd bi xîreta xwe û bi rûmeta xwe vê dest dirêjiya we tu car qebûl nake. Gelê Kurdistanê Gelê Batmanê, gelê Êlihê jî qebûl nake û em qebûl nakin heta dawiyê jî em ê berxwe bidin. Bêaqilê, bêaqilê ku dibêjin em ê vê şaredariyê, em ê vê mewziyê bi dest bixin, bila baş bizanibin. Hûn ê bi deha mewziyan, hûn ê bi dehan, bi sedan mewziyan hûnda bikin. Wê îradeya gelê Kurd, tekoşîna gelê Kurd bi dehan, bi sedan û bi hezaran mewziyan wê bide, wê bide hundakirin. Viya jî baş bizanibin, îro jî ev biryara gelê Kurd, biryara hilweşandina desthilatdariya A K P û M H P ye. Em îro li Batmanê nav gelê xwe de em îradeya û biryariya dîrokî didin. Ji îro pê de yek biryariya me heye, yek israra me heye, ew jî têkbirin û hilweşandina desthilatdariya A K P M H P ye. Menzîla me û riya me ev ye. Gelê me hêja, gelê me Batmanê, gelê Kurdistanê. Ez îro dixwazim bangewaziyê bikim. Li Batmanê, li kolanê, her tax, her mahalle, her gav, her sikak îro ji îro şûnda, ji vê deqe şûnda gelek bibe ciyê xwedî rûmeta xwe û xwedî xîreta xwe. Em ê li her derî, li vê qadê em ê xwedî îrada xwe derkevin. Wê gelê Kurd li Kurdistanê, li Mêrdînê, li Batmanê, li Rihayê, li her derî xwedî îrada xwe derkeve. Em ê her qadê Kurdistanê, em ê her santîmê Kurdistanê bikin qada berxwedanê, qada tekoşînê, qada tekoşînê û qada tekoşînê. Ev desthilatdar, ev desthilatdar planê xwe eşkere kir. Planê wî êrişkirina gelê Kurd e. Planê wî dest, desteserkirina serkeftiyên gelê Kurd e. Me peyama Erdogan û Bahçelî îro li Kurdistanê, li Batmanê girt. Lê bersiva me jî ew e. Heta dawiyê, heta serkeftinê, heta têkbirina we, heta hilweşandina we, tekoşîn, berxwedan û tekoşîn e. Ev jî biryara me ye, ev jî israra me ye.
Em spas dikin ji bo hevserokê xwe yê giştî. Em li vê derê ne hevalno. Heta dawî em ê xwedî li îrada xwe derkevin û em ê berxwedana xwe, tekoşîna xwe mezin bikin. Spas dikin hevalno. Niha jî em ê mafê axaftinê bidin hevserokê xwe yê giştî yê DEM Partiyê Birêz Tuncer Bakırhan.
Gelê Batmanê, gelê tekoşer, gelê berxudar, hûn xêr hatin, spas dikim we. Hûn îro dîsa xwedî şaredariya xwe, xwedî partiya xwe derketin. Hûn bawer kin em ê van dizana rokê, van axana bişînin. Değerli arkadaşlar, değerli Batmanlılar, Mehmet Sincar'ın, Sıddık Tanlar'ın, Cengiz Altunlar'ın yoldaşları, değerli direnişçiler, mücadele edenler, yılmayanlar, yıkılmayanlar, kayyumcu zihniyete rağmen defalardır partisine, iradesine sahip çıkan onurlu Batman halkı, merak etmeyin, kayyumcu zihniyet bu toprakların bağrından çıkmış bir zihniyet değil. Bir gün mutlaka ama mutlaka bu toprakların bağrından çıkmamış olan bu rantçı, bu hırsız, bu inkar eden, bu yok sayan zihniyeti bu coğrafyadan, bu topraklardan hep birlikte mücadelemizle göndereceğiz. Değerli halkımız, bu kumpasçılar, bu hırsızlar, bu arka kapılar arkasında tasfiyeyi planlayanlar bize el uzatmıştı. Biz Mehmet Sincarların, Vedat Altunların, Orhan Doğanların yüreğinin temizliğiyle elimizi uzattık. Dedik ki belki müzakere edecekler. Belki aklın yoluna geldiler.
Evet değerli dostlar, e, ses e, gitti. Ses e, dediğim gibi değerli dostlar, ses e, şu an yayını H D P e, DEM Parti Genel Merkezi'nden çektiğimiz için ve orada da ses gitti değerli dostlar. E, orası düzelince buraya da yansıyacaktır. Bunu belirtmek isterim değerli dostlar.
Muhtemelen e,
Kimliğine, diline, kültürüne bedel veren, şu anda aramızda olmayan yoldaşlarımızın hak ettiği bir duruşu ortaya koydu, ortaya koymaya devam edecek. Sizleri uyarıyoruz. Bu gaspçı, bu yok sayan, bu her seferinde sandıkta yenişemeyerek oyunla, tezgahla, pusuyla Kürt halkının iradesine el koymaktan vazgeçin. Emin olun yenemeyeceksiniz. Bir gün mutlaka ama mutlaka yine bu belediyede, yine bu salonlarda, yine bizler olacağız. Çünkü sizler inkarcısınız, sizler rantçısınız, sizler hırsızsınız. Sizler bir taraftan elini uzatan, bir taraftan zulüm uygulayan, meşruiyetini yitirmiş bir iktidarsınız. Söz olsun Batman halkına, söz olsun Halfeti halkına, söz olsun Mardin halkına, söz olsun Esenyurt'taki halklara. Sizleri bir gün bu topraklarda tabela partisi yapacağız. Sizleri bir gün tabelasını asamayacak bir noktaya getireceğiz. Sizler ne zannettiniz? Bin yıllardır çökmeyen, bin yıllardır mücadele eden, görmediği zahmet, görmediği zulüm kalmamasına rağmen onurluca kimliğine, diline sahip çıkan onurlu bir halkla karşı karşıyasınız. Bütün sadeliğimizle, bütün inancımızla elimizi uzattık. Elimizi uzattık ama tutuklamalar geldi. Selçuk Mızraklı belediye eş başkanımızın cezası onandı. Onlarca insanımız tutuklandı. İl başkanlarımız tutuklandı. Şimdi de kayyum atıyorlar. Sizler yalancı, sizler riyakar, sadece hırsız değil, sizler inkarcı, sizler kumpas kuran, sizler pusuya yatan, sizler meşruiyetini yitirmiş ama zorla zulümle ayakta kalanlara sesleniyoruz. Bırakın bu belediyeyi Batman halkının seçmiş olduğu irade yönetsin. Sizler burada emin olun ki bu halk sizi kabul etmeyecek. Bu halk size eyvallah etmeyecek. Bu halk bu belediye binalarında iki dönem ne yaptığınızı çok iyi biliyor. Sizler hırsızsınız. Sizler yolsuzluk yapıyorsunuz. Sizler Kürt halkının diliyle, kimliğiyle oynuyorsunuz. Ama söz olsun Batman halkına. Söz olsun burada toprağa düşen onlarca yüzlerce yoldaşlarımıza.
Bir gün mutlaka tekrar Batman halkının iradesinin tecelli ettiği, hırsızlığın, yolsuzluğun olmadığı, Kürtlerin ana dilini, kültürünü özgürce kullandıkları, yaşadıkları bu topraklarda insanca eşit bir şekilde yaşayacağımız günleri yaratıncaya kadar mücadeleye devam, mücadeleye devam, mücadeleye devam diyoruz. Değerli halkımız,
Hırsız A K P, hırsız A K P, hırsız A K P, hırsız A K P, hırsız.
Değerli arkadaşlar, Batman'da bu vesileyle Türkiye'deki demokratik kitle örgütlerini, vicdanı olan siyasi partileri, kadın kurumlarını, gençlik kurumlarını, bu zulüm düzeni karşısında rahatsız olanları Batman'a, Mardin'e, Halfeti'ye sahip çıkmaya, dayanışmaya çağırıyorum. Bu kayyum sadece Batman halkına atanmamış. Esenyurt'taki terekemelere, Azerilere, Edirne'deki Trakya'dan gelen yurttaşlarımıza, Karadenizlilere, Türkiye'de yaşayan bütün renklere, kimliklere atanmış bir kayyumdur. Vicdanı olan bu soyguncu, bu talancı, bu savaş sever düzen karşısında rahatsız olanları bu kayyumcu anlayışla mücadele etmeye, dayanışmaya çağırıyoruz. Değerli halkımız, tekrar bu onurlu duruşunuzdan kaynaklı bu topa, tüfeğe, kolluğa rağmen iradesine sahip çıkmak için buraya gelen siz onurlu halkımız önünde saygıyla eğiliyorum. Sizlere söz veriyorum. Bu can var oldukça sizlere layık olmak için, demokratik bir şekilde yaşamınız için, iradenizin demokratik bir zeminde yaşaması için mücadele etmeye devam edeceğiz yoldaşlarımızla birlikte. Şimdi bizler başka bir hırsızı kınamak için eş başkanımızla birlikte oraya gideceğiz, Mardin'e gideceğiz. Ama buradaki hırsızlara, buradaki irade gaspçıları için de D B P eş genel başkanımız, milletvekillerimiz sizinle birlikte burada olacaklardır. Bu kayyumcu, bu inkarcı anlayış burayı terk edinceye kadar da buraya kalacaklardır. Sizlerden müsaade istiyorum. Mehemyara serkeftin, serkeftin, serkeftin.
Em spas dikin ji bo axaftina hevserokê xwe. Em ê li vê derê bin hevalno, tekoşîna me, berxwedana me li vê derê wê bidome. Ji bo hûn hatin careka din ji we hemû re spas, mala we ava ji bo xwedî derketina we.
Bijî
Evet değerli dostlar, bugün gene kayyum haberleriyle uyandık. Ee, geçtiğimiz günlerde e, C H P'nin İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet e, Özer'in yerine kayyum atanmıştı. Bu sabah da Batman, e, Mardin ve e, Urfa'nın, Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesinde kayyum atandığı haberleriyle uyandık. Şimdi e, kayyum haberiyle beraber e, DEM Parti'nin Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı belediye önüne gitti ve ilk açıklamasını yapmıştı. O açıklamayı sizlere izleteceğim değerli dostlar. Şimdi Ahmet Türk e, neredeyse tüm siyasetçiler şunu belirtiyor. İşte e, DEM Parti ve Kürt Hareketi'nin en e, olumlu siyasetçisi diye, ama e, bu üçüncü dönemdir Ahmet Türk'e kayyum atanıyor. Ya Ahmet e, gibi Ahmet Türk gibi bir adama eğer kayyum atıyorsanız e, gerçekten de artık diyecek bir şey yok diyorum değerli dostlar. Şimdi e, Ahmet Türk'ün o videosunu bulmaya çalışıyorum değerli dostlar. O videoyu sizlere izleteceğim. Ahmet Türk'ten ilk açıklama videosu bu. Şöyle iki saniyenizi e, rica ediyorum. Evet, izleyelim.
Saygıdeğer halkımız, bilindiği gibi Mardin, Batman ve Halfeti'ye yeniden kayyum atandı. Bu hukuksuzluğa, antidemokratik işleyişe karşı hepimiz halkın iradesine ipotek koyan bu anlayışa karşı sesimizi yükseltmeliyiz. Değerli Mardin halkı, sizi protesto etmek üzere, demokratik tepkinizi koymak üzere hepinizi Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin önünde bekliyoruz. Halk iradesini ipotek koyanlara karşı duruşumuzu gösterin. Sizlere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet değerli dostlar, e, DEM Parti'nin Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ün ilk açıklaması bu şekildeydi. Batman Belediye Eş Başkanı e, Gülistan Sünük de ilk açıklaması var. Onu da sizlere izletmek istiyorum değerli dostlar. Şöyle videoyu e, bulayım, hemen izleteceğim onu da sizlere. Evet.
Diline, yaşamına sahip çıkması için belediyenin önüne direnişe çağırıyoruz.
İşgal öldürür, direniş yaşatır. Hepimiz burada direneceğiz. İrademizi öyle ucuz, öyle bir memura kaptıracak insanlar değiliz. Tarihte de kaptırmadık, bugün de kaptırmayacağız. Biz buradayız. Ya bizi burada sürükleyerek, kelepçeleyerek götürecekler ya da biz buradayız. Burada duracağız, burada kazanacağız. Çünkü biz bu belediyeleri öyle ucuz bir memur atamayla, birilerinin işte bize lütfuyla biz bu belediyeleri almadık. Biz bu emeğin belediyeleri kadınların, engellilerin, yaşlıların, gençlerin, çocukların emeğiyle, yaşamıyla aldık, yaşamıyla. Kültürü.
Evet değerli dostlar, son bir görüntü daha izleyeceğim. Batman Belediyesi önünde bir genç kayyum atanmasına karşı tepki gösteriyor ve gerçekten de söylediği sözler tarihe geçecek sözler olduğu için onu da sizle e, paylaşmak istiyorum değerli dostlar. Şöyle videomuzu e, bulayım, hemen ekranlarınıza getireceğim. Buna hazırlık yapmamıştım değerli dostlar ve videoları teker teker e, bularak sizlere aktarmaya çalışıyorum. E, biraz aksama oluyor, kusura bakmayın şimdiden diyorum. Evet, şimdi o genci Batman Belediyesi önünde kayyum uygulamalarına tepki gösteren gence beraber izleyelim. Sözlerini dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim.
İrade gasp yapacaksınız. Neden bu seçimler? Eğer ki yüreğin yetiyorsa buraya çıkacaksın. Halkın içinde mücadele, mücadelemizin sesini duyacaksın. Eğer yüreğin yetiyor mu? Bir gelsene buraya. Öyle belediyeye girerek, saklanarak bir yere varılmaz. Korumayla bir yerlere giderek öyle varılmaz. Geleceksin, halkın içine gireceksin. Seçimleri yapıyorsunuz. Halkın iradesini gasp ediyorsunuz. Böyle bir şey olamaz. İsrail biz, İsrail daha sizden daha iyidir. Sizler İsrail ile işbirliği yapıyorsunuz. Üstünde kalkan gaz da atıyorsunuz. Öyle bir şey olamaz.
Evet değerli dostlar, öyle saklanarak diyor bir yere varamazsınız ve sizin yaptığınızın İsrail'den bir farkı yok diyor diyerek tepki gösteriyor bu genç e, kayyum atamalarına karşı. Evet değerli dostlar, geldik bir yayınımızın daha sonunda. Gün içinde e, DEM Parti eş genel başkanları videoda da belirttiği gibi, yaptıkları açıklamada belirttikleri gibi Mardin'e geçtiler ve Mardin'den de yayına e, girme olanağı bulursam tekrar oradaki gelişmeleri de e, aktarmak için, eş başkanlarının açıklamalarını izletmek için tekrar yayına gireceğim büyük bir ihtimal. Bir daha görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.